Hayatı çok e, çetrefilli geçiyor ve insanların dünyada birkaç tane gayesi vardır. Bu gayelerden bir tanesi de e, rahat bir ortamda rahat bir hayat yaşama olayıdır. Bu rahat hayatı yaşama veya da zenginleşme mantığı beraberinde insanı kısa yoldan e, umutlarına ulaşmayı, kısa yoldan hayallerine ulaşmayı da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla pek çok insan aslında şans oyunlarına başvururken kısa yoldan haksız bir kazançla e, kendi için müferrah bir hayatı ve zenginleşmeyi düşündüğü için bu anlamda şans oyunlarını oynadığına şahit olabiliyoruz. Ekonomik sıkıntılarla beraber aynı zamanda sosyolojik bir kavramdır da, yani kumar oynamanın da bir de sosyolojik bir yanı vardır. Yani eğer e, ailede kumar oynamak e, geleneksel bir hale gelmişse, bulunduğu çevre itibariyle e, bu işte birebir ilgilenen insanlar varsa, diyalogta olan insanlar varsa, dolayısıyla sosyolojik anlamda da o topluma kendisini uydurma, o topluma adapte olma noktasında da bu anlamda bir şans oyunlarını ya da kumar oynama vardır. E, aslında bir de e, bağımlılığın pek çok noktasında da bir psikolojik hastalık vardır. Yani tıpkı madde bağımlılığı gibi, tıpkı alkol bağımlılığı gibi, sigara bağımlılığı gibi aslında kumar bağımlılığı da aslında ruhsal bir hastalıktır. Biraz da ruhi tatmin olayıdır. Yani ruhen kendini tatmin etme olayıdır. Şimdi şans oyunlarının devlet eliyle oynatılmasını nasıl değerlendirme noktasına gelince aslında devletin e, toplumun sağlığını düşünürken sadece e, fizyolojik olarak değil, psikolojik olarak da toplumun sağlığını düşünme zorunluluğu vardır. Dolayısıyla devletin kendi eliyle kumar oynatması toplumda ve gelecekte çok ciddi manada handikaplara yol açacak e, problemlerdir. Çünkü devletin asıl amaçları, görevleri sağlıkla ilgili bireylerin sağlığını yerleştirme noktasında sağlık reformu yapması, eğitim reformları yapması, ulaşım reformları yapması ve normal günlük hayatını idame edebilecek sosyal devlet anlayışı çerçevesinde o bireyin e, hayatını idame edebilme noktasında ona destek olmasıdır. Ama üzülerek söyleyelim ki kapitalizm sadece bireylerde değil, aynı zamanda ekonomi, devlet ekonomisinde de öyle bir rant haline geldi ki devletin orada elde ettiği gelir, vergi e, maalesef devletin bu işe sürüklenmesine, yapmasına vesile oldu.
E, temelinde en başta zaten işsizlik geliyor yani. En başına inersen işsizlik geliyor. E, işsizlikten sonra tabii e, biraz da şey var. Bir seferden zengin olayım, daha rahat yaşayayım, daha rahat para kazanayım şeyi de var. E, ondan dolayı biraz da böyle biletlere, işte piyango oyunlarına, şans oyunlarına ondan dolayı daha biraz daha yoğun oluyor. Yani tercih ediyorlar. Ya da ana nedeni zaten bu yani ekonomiden kaynaklanıyor. Yani şimdi şimdi gidin kahvelere bakın, şeylere bakın. Dünya kadar insan genç orada e, boş boş oturuyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. E,
kırk bin kişiye üç yüz T L, iki yüz bin kişiye iki yüz T L, yedi yüz bin kişiye yüz altmış T L, iki milyon kişiye seksen T L,
Üretme açısından bir şey de üretmiyorlar. Tabii bunda e, şeylerin de e, devletin olsun, iş adamlarının olsun buraya yatırım yapmamasının ana nedeni zaten bu. E,
altmış üç kişiye teselli ikramiyesi olan seksen bin T L.
aslında e, şimdi toplum olarak bizim
Toplam ikramiye tutarı dört yüz otuz altı milyon beş yüz kırk T L.
kolay para kazanma şeyimiz var.
Evet, evet yanlış duymadınız.
Rahat para kazanalım, kolay para kazanalım.
Tam tamına dört yüz otuz altı milyon beş yüz kırk T L.
Aslında öyle, öyle olmaması lazım. Yani sonuçta bir emek vererek bir helal para kazanmak en güzeli aslında. Ama daha çok işte rahat, daha rahat para kazanayım, daha kolay para kazanayım diye genelde bu oyunları tercih ediyorlar.
İstanbul, Ankara, İzmir biletlerini bulabileceğiniz tek adres Umut Büfe.
Belki işte ya çıkarsa ümidiyle.
Hemen Umut Büfe'ye gençleri bu yılda şans dağıtmaya devam ediyor.
E, işin özüne bakarsan zaten e, tabii kumardır bu ya.
Şansa kapılmayın, umutsuzluğa kapılmayın.
Fark eden bir şey yok. Aynıdır.
Büyük ikramiyenin size çıkmaması için hiçbir neden yok.
Değişen bir şey yok. E, devlet yani bir nevi teşvik etmiyor diyelim de yani oynuyor.
Hemen Umut Büfe'ye uğrayın, bir milli piyango bileti alın.
Kimseye zorla alın demiyor.
Sonunda mutlu sakın kaçırmayın.
Kimseye de zorla da oynatmıyor. İsteyen alır, isteyen almaz. Bu bir şans oyunudur yani sonuçta e, gidip bir masanın masa başına oturup şey yapmıyorsun. E, kumar oynamıyorsun sonuçta. Burada herkes e, belirli bir rakamları, belirli bir numaraları alıyor, oynuyor.
Milli Piyango iki bin yirmi yılbaşı özel çekilişinde büyük ikramiye size çıkarsa neler yapabileceğinizi hiç düşündünüz mü?
Ona göre artık işte e, ikramiye çıkar veya çıkmaz. Ona göre o, o şekilde devam ediyorlar.